Bir dakikada döllenme ve embriyonik gelişim. Döllenme fertilizasyon olarak karşıma çıkacak. Dişi üreme sistemine bırakılan spermler ikinci oositten salgılanan fertilizin adını verdiğimiz kimyasalla oosite kadar çekilecekler. Buradaki spermler akrozomdan salgıladığı enzimler sayesinde folikül hücrelerinden geçecekler ve zona pellucida'ya oluşacaklar. Zona pellucida türe özgü glikoprotein yapılı ve reseptör içerecek. Buraya ulaşan spermler reseptörlere bağlanacak. Akrozom zarı eriyecek. Hidrolitik enzimler spermin oosite ulaşması için bir açıklık oluşturacak. Sperm ve oosit zarının kaynaşmasıyla sperm çekirdeği oosit sitoplazmasına geçiş yapacak. İlk sperm zona pellucida'ya giriş yaptıktan sonra oosit tarafından salgılanan kimyasallar diğer spermlerin girişini engelleyecekler. Mayozun metafaz ikisinde bekleyen oosit mayozunu tamamlayacak ve zigot oluşacak. Embriyonik gelişim süreci ise segmentasyon, gastrülasyon, farklılaşma ve organogenez süreçlerini kapsayacak. Burada zigottan e, blastula evresine kadarki süreç, yani blastosit oluşana kadarki süreç segmentasyon olarak karşıma çıkacak. Ve hücreler burada hızlıca bölünecekler. Hızlı mitoz bölünmeler geçiren hücrelerde interfazdaki G bir, G iki yok, S evresi var, D N A eşlenmesi ve bölünmesiyle karşılaşacağız. Kuru ağırlık azalacak, hücre sayısı artacak, farklılaşmamış hücrelerle karşılaşacağız. Buradaki e, blastula evresindeki her bir hücre embriyonik kök hücreyi meydana getirecek, diğer doku ve organlara dönüşebilecek. Blastositin endometrium tabakasına tutunması implantasyon olarak karşıma çıkacak. İmplantasyon sırasında zona pellucida çözünecek, blastositi çevreleyen hücreler endometriumla temas edecek, gömülmeyi kolaylaştıracak ve villuslarla embriyonun besin almasını kolaylaştıracak. Embriyoyu oluşturacak hücrelerin bir kısmı ekstra embriyonik zarları oluşturacak. Bu zarlar koryon zarı, amniyon zarı, allantois, vitellus kesesi. Koryon zarı gaz değişimini sağlayacak ve plasentanın yapısına katılacak. Amniyon zarı em, e, embriyoyu dıştan saracak ve içi sıvıyla dolu olacak, mekanik etkilere karşı koruyacak. Allantois göbek kordonun yapısına katılacak, kan damarlarını oluşturacak. Vitellus kesesi erken embriyonik dönemde kan hücrelerinin üretildiği alan olarak karşıma çıkacak. Segmentasyondan sonra hücre göçlerinin olduğu gastrülasyon evresi başlayacak. Embriyonik örtüler oluşacak. Bunlar endoderm, mezoderm, ektoderm. Buradaki aktif gen bölgeleri farklılaşarak farklı doku ve organların ortaya çıkmasını sağlayacak. Etkileşimleri sonucunda organ oluşumu gerçekleşecek. Buna embriyonik indüksiyon adını vereceğiz. Bu evre, evrede organogenez olarak karşımıza çıkacak. Bu süreçte programlı hücre ölümleri gerçekleşecek. Apoptozis dediğimiz olay el ayak parmakları arasındaki perdelerin yok olması. Embriyonun rahim içine yerleşmesiyle plasenta ve göbek kordonu oluşacak. Göbek kordonun yapısında iki tane ee, atar damarla karşılaşacağım. Bir tane toplar damarla atar damar kirli kan taşıyacak. Burada e, fetüsten e, anneye karbondioksit, amonyak gibi atık maddeleri, anneden fetüse ise at, e, toplar damarlar bir tane olarak karşıma çıkacak. Bu da e, oksijen, besin ve antikor gönderecek. Bunun yanı sıra embriyonun rahim içine yerleşmesi sonucunda oluşan plasenta ve göbek kordonunda, hatta plasentadan ilk on on iki hafta içerisinde bol miktarda insan koryonik gonadotropin salgılanacak, korpus luteum bozulmasını engelleyecek. Bu hormon miktarı azalınca korpus luteum bozulacak ve östrojen, progesteron plasentadan salgılanacak. sekizinci haftadan sonra artık fetüs oluşacak ve fetal dönem başlayacak.